Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Bu bir açıklama videosu. Yani YouTube'u neden bırakıp tekrar döndüğümüze dair bir açıklama videosu çekiyorum şu anda sizlere. Direkt uzatmadan konuya gireceğim. Hatta direkt YouTube'a başlama sürecimizden bırakma sürecimize ve neden tekrardan devam ettiğimize dair bir süreci anlatacağım hepinize. Biraz uzun video olabilir, sıkılabilirsiniz. O yüzden izlemeden geçebilirsiniz. Hiç problem değil. Ama ben kendim açıklayacağım kendim. <sighs> Biraz heyecan yapıyorum. Kusura bakmayın. YouTube'a başlama sürecimizi size şu şekilde anlatayım. Biz ortaokul 7. sınıftayken şu an bu kanal, yani bu videoları editleyen arkadaşımla Merve ile 7. sınıfın sonunda başladık aslında bu YouTube işine. Bu hesabı Mayıs ayında falan açtık. Aynı zamanda hem 7. sınıfın sonu hem de sınavların sonuna geliyordu. Biz de böyle bir hesap açtık ve ben hatta çok uzun takip, eğer çok önceden takip edenleriniz varsa veya videolar karşınıza çıkmışsa ilk videomuz bir ders çalışma videosuydu. Fen testi çözüyordum orada. Bu şekilde bir video paylaştık. Videomuz güzel izlendi. Takipçimiz artıp artmadı bilmiyorum. Çok net hatırlamıyorum ama genel olarak videomuz falan gayet güzel izlendi. Ondan sonra biz böyle video çekmeye devam ettik. İkinci videomuzda yani videoları anlatarak devam edeceğim. Artı bizim arka planda çektiğimiz videoları da anlatacağım ve bırakma sürecimize kadar geleceğim. Birazcık bu kısımlar çok sıkıcı biliyorum. İkinci videomuzsa ben kimim videosu. Yani o videoda ben kendimi tanıtıyorum. İşte yaşım, nereli oldum falan onlardan bahsediyorum. Böyle bir videoydu. Ve üçüncü videomuz bizim hesaptaki videoları kaldırıp ortadan kaybolma sebebimiz aslında. Şimdi ilk iki videoda hiçbir problem yoktu. Ay, biraz sözüm yarım kaldı ama şöyle devam ediyorum. İlk videoda gerçekten bir problem yoktu. Normal iki video sıralandı. Aziz Allah. Ezandan sonra devam edeceğim. Evet, ezan bitti ve ben devam ediyorum konuşmama. Şimdi nerede kaldı? <laughs> Dur, heyecan yaptım, ben konuşamam, cümleleri toparlayamadım. Başta söylediğim gibi o iki videoda hiç problem yoktu. Her şey çok güzeldi. Lakin bizim piknik videomuzda. Tabii piknik videosundan önce de bazı problemler yaşadık biz. Peki o problemlerden bahsedeyim. Aslında bizim en büyük problemlerimizden biri yaşımızın biraz daha küçük olmasıydı. Çünkü yaşımız küçüktü ve nasıl diyeyim, bu konuya ayıracak, yani YouTube'a ayıracak pek bir vaktimiz yoktu o yaz. Çünkü bak tekrar söylüyorum, yaşımız çok küçüktü. Çok da küçük değil ama küçüktü ve ailemizle beraberdik. Sürekli işte ailemiz şuraya gidelim, buraya gidelim diyorlardı. Doğal ki yazın yani gezeceğiz tabii ki de. Lakin o yüzden bizim tabii ki de böyle YouTube'a ayıracak bir vaktimiz olmuyordu yani. Daha doğrusu editlemeye yarayacak vaktimiz olmuyordu. Çekme kısmını çok güzel hallediyorduk. Lakin o editleme kısmı biraz problemliydi bize.
O yüzden yapacak bir şeyimiz yoktu. Hatta biz ya şunu fark etmişsinizdir. Gerçekten önceden takip edenler belki fark etmiştir. Bizim o benim son çektiğim Ben Kim videosuyla piknik video arasında tam neredeyse bir aylık bir boşluk var. O bir aylık boşlukta size neler olduğunu anlatayım. Biz 4-5 tane o bir aylık boşlukta video çektik. Bu videolar hatta bir tanesi editlendi bile. Tam paylaşılmaya hazırdı ama piknik vlogundan sonra gelecek bir videoydu. Yani hepsinin bize bir zaman çizelgesi vardı. Hatta bizim bir sürü bir deftere biz çok net hatırlıyorum şeyler yazmıştık. Hani çekeceklerimiz her şeyi yazmıştık. Ve bu video piknik videosundan sonraki videoydu. Belki o video editlendi falan ama bazı aksaklıklar oldu, video kayboldu. Hani tekrar editleyebilir miydik? Ya, hatırlamıyorum ama yani bilmiyorum, benim de telefonumda problem olduğu için videonun çekilen kısmı bende yok oldu. Merve editleyip Merve de kayboldu. Video kaybolunca onu da paylaşamadık. O öbür videolar zaten bir alışveriş vloguydu ve alışveriş vlogum gerçekten saçma sapandı. Gerçekten saçma sapandı. Yani vlog girişini yapmışım. Ama ileride sürekli ben sadece kenarda köşede konuşuyorum. Hiçbir zaman aldıklarımı çekmemişim ama o da saçma bir videoydu. Onu da iptal ettik. Son iki videomuzdan biri benim doğum günü hazırlık videomdu. Diğeri ise doğum günü vlogumdu. Doğum günü hazırlık videom çok güzeldi. Çok uzun bir videoydu. Ve editlemesi bizi zorladı. Editlendi mi hatırlamıyorum. Ama o videoda bir şey oldu, o da kayboldu. Doğum günü vlogum da gerçekten kopuk bir videoydu. Sadece vlogun başı vardı. Bir de ortasında bir yer vardı. Doğum günü başlamadan önceki bir 5-10 dakikalık bir yer vardı. Geri kalan hiçbir yeri yoktu videonun. O yüzden bunları da iptal ettik. Ve piknik vlogunu biz daha da öne çektik. Ve piknik vlogunda bizim YouTube'da bırakma sebebimiz aslında piknik vlogundaki bazı şeylerdi. Bir o normal edit kısmını Merve yapıyor. Ben hiç edit kısmına çok fazla dokunmuyorum. Çünkü anlamıyorum, <laughs> yapamıyorum, beceremiyorum yani. Ha, tabii ki de yaptığım belli şeyler var. Yani küçük videoların editlerini yapıyorum. Mesela bu videonun editini falan yapabilirim. Lakin uzun videoların editi bana zor geliyor. Ben yapamıyorum. Piknik vlogu da uzun bir videoydu. Çok uzundu hatta. O yüzden editleme kısmını Merve'ye bırakmışım. Belki şöyle bir problem oldu. Vlog sorunsuz çekildi bu arada. Hatta şöyle diyeyim, okul pikniği olduğu için tüm sınıf arkadaşlarımızın çoğu da videoda gözüktü. Hepsi gözükmekte memnundu. Ve zaten haberleri olan kişiler de kanaldan. Ama haberleri olmayan bir takım kesim daha vardı. Ve bazı şeylerden vardı. Haberleri olmayan kesimin haberleri olmaması kısmı zaten açık netti. Konu bizi dalgaya almaları. Ve videoda kesilmesi gereken yerler de vardı bu arada. Piknik vlogunda evet güzel videoydu, uzundu ama bazı yerlere gitmesi gerekiyordu. Çünkü bizim o kesilen video kısımlarında konuştuğumuz şeyler vardı. Yani özel şeyler. Evet, kamera açıkken biz hızlı hızlı konuşuyorduk. Bazı yerlerde orada jet hızı gibi geçiyor gerçekten.
O jet hızlı geçip geçen yerlerin bazıları da böyle yavaş falan. Oraları ben ayarladım. Ama lakin ben orada birkaç ismi blurlamam gerekiyordu. Yani söylenmemesi gerekiyordu o isimler. Lakin ben onları unutmuşum. Ve zaten gerçekten uzun bir video, benim o uzun videoya ayıracak pek bir vaktim yoktu aman aman. Gerçekten ne. Ben de hızlıca editledim ve tam videoyu izlemedim. Baktım işte sağ solunu işte düzeltilecek yerlerin her şeyini yaptım. Ama o bir kısmını unuttum. O bir kısmı gerçekten bizim bir tık hayatımızı bitirdi. Videoyu o şekilde paylaştım ben. O kesilen kısımların hiçbiri kesilmedi. Ondan sonra biplenecek kısımların hiçbiri biplenmedi. Ben fotoğraf videoyu yalın haliyle paylaştım. Ve biz videonun hiçbir zaman tamamını izlemedik. Ne Merve izledi ne ben. İkimiz evet paylaştık. Ya bazı videolarımızın tamamını izleyebiliyoruz ama bazılarınkini hiç izleyemiyoruz. Çünkü çok uzunlar yani. Biz zaten onları çekmişiz ve ne oldu, nerede ne var biliyoruz az çok. Ama hepsini tek tek izlememiz gerekiyormuş. Bu da bize bir ders oldu. Sonra video paylaştım. Video çok tutmadı. Yani patlamadı ama şöyle problem oldu. Biz o yaz hiçbir video çekemedik. Çünkü kendi işlerimiz vardı. Buraya pek zaman ayırmadık. Yani başta söyledim hani küçük olduğumuz için ailemiz nereyse biz orayaydık ve bu yüzden pek fazla hani edit yapacak ortamımız yoktu. Bizim edit yapmamız için bir gün neredeyse full evde kalmamız, bilgisayar başında, telefon başında sürekli o editle uğraşmamız gerekiyordu ama ikimiz de bunu yapamadık. Şehir dışlarına çıktık, köylere gittik falan ve çok dağıldık ve video işini biz bir süre askıya aldık. Okuldan sonra yani 8. sınıfta devam etme kararı aldık. Lakin devam edemedik. Kanal falan duruyordu. Kanalda okulun ilk zamanları, 8. sınıfın tam böyle ilk ayı falan. Benim TikTok hesabım var. Şahsi kendi adıma açılmış bir TikTok hesabım var. O videoda piknik vloguna ait bir kesit paylaştım. Ve YouTube hesabını falan koydum işte falan. YouTube hesabı orada gözüküyor. Bizim o YouTube hesabının olmayan, dalga geçecekleri bildiğimiz kesim. Zaten bir kişiyle ben takipleşiyordum normal. TikTok'tan sonuç olarak sınıf arkadaşım. Bu gayet normal bizim şey. Oradan benim YouTube hesabım bulunuyor. Evet, daha sonra YouTube hesabımız bu hesap bulunuyor. Ve orada benim biplemem gereken isimler, her şey ortaya çıktı. Yaptım. <laughs> O yüzden biz bayağı okula değil ama sınıfta feci bir şekilde dalga konusu olduk. Hatta çünkü şöyle o an çok net hatırlıyorum nasıl dalga konusu olduk. Okula gittik, İstiklal Marşı sırası da duruyoruz. Bir anda o çocuk bana dedi ki bugün de vlog çek, o tarz bir şey söyledi yani merhaba arkadaşlar vlog çek. Ben ilk başta anlayamadım ve aklıma direkt Bu kanal gelmedi. Benim aklıma direkt TikTok hesabımdaki küçük küçük vloglarım falan geldi. Herhalde onlardan bahsedecek. Umursamadım. Ondan sonra o söylenmemesi gereken isimler söyledim ki o hesap, o şey hani bir anda şey oldu ve biz o günün, yani o günden telefonla bıraktıktan sonra, o gün direkt o gün <laughs> aynı gün okul çıkışında, yani bir 7 saat sonra falan biz videoların hepsini kaldırdık. Kanalı kapatmadık. Sadece videoları sildik herhalde. Yani sadece videolar silindi. O yüzden çok da uğraşmadım. Üzüldük mü üzüldük. Aslında çok da şey değildik. Ama bizim için burası bence gayet güzel bir eğlence yeriydi. Kafamızı topluyorduk ve burada kendimizdik. Yani belli bir anı biriktiriyorduk biz burada. O yüzden biz böyle bir şey gayet güzeldi aslında. Ve biz bayağı bir yıl boyunca neredeyse bu YouTube hakkında dalga konusu olduk. O yüzden zaten biraz uzaklaştık buralardan. Eğer zaten uzaklaşmasaydık büyük ihtimal çok güzel videolar gelirdi. Yani mesela mezuniyet vlogu, karnedir işte. Orada saçma sapan bir sonra video çektiğim, <laughs> yani video çekmediğim tüm anlarım vlogu gelirdi ve çok eğlenceli olurdu. Ama buranın o kesime sesleniyorum. Sizin yüzünüzden biz bıraktık bu videoyu çekme işini. Bu video, büyük ihtimal bu videolarda karşılarına çıkacaklar. Yani bu video çıkmak ihtimal yok. Bazıları salak gibi takip ediyordur yani hala. Mesela bir şey paylaşırlar mı diye. Ama yapacak bir şey yok. Biz tekrardan çekeceğiz. Şimdiden tekrardan döndüğümüzü bir açıklaması yapıyoruz. Bu olay yaşanan üzerinden bir yıl geçti. Yani bir yıla yakın olması gerekiyor. Ben 8. sınıf, 9. Yani bir yıl, hatta 1,5 yıl falan geçti. Yo, 8. sınıfın başı, 9. sınıfın başı bir yıl oluyor. Hatta 7. sınıf tatil alırsak mı? Aynen bir yıla yakın bir zaman geçti. Bu yaz çünkü neden video çekmiyoruz? Ben bundan önce bazı kanal denemeleri, işte video çekimleri yaptım. Lakin hiçbirine kendimi rahat hissetmedim. Sanki ben değilmişim gibi. Çünkü çok nasıl diyeyim, video fikri aklıma gelmiyor. Evet, kanal ismi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sonra ben dedim ki bizim zaten hazır hazır bir kurulmuş bir kanalımız var. Sadece içinde videolar yok. Onları da halledebiliriz. Zaten daha önce video çektiğimiz bir yer. Belki çok fazla çekmeyelim dedik. Ve tekrar bu şekilde bir anda <laughs> Merve'ye yazmamı bir anda döndük. Bu büyük bir ihtimal. Yani inşallah bu kanalın uzun süre sonra ilk videosu olacak. Diğer orada önden